Kınalı Kar dizisinin çekildiği
Tarihi Osmanlı köyü olan Bursa Cumalıkızık köyünü gezeceğiz. Köy 1980 yılında doğal ve kentsel sit alanı statüsünde koruma altına alınmış ve bundan dolayı dokusunu kaybetmemiştir. Şunu belirteyim, dizinin çekildiği alanlarla ilgili daha önceki izlediğiniz paylaşımlarda bu videodaki birçok detaya yer verilmemiş. Diziyi izleyenler hatırlar. Birçok sahnesi bu meydanda geçmektedir. Düğünler, kavgalar, vedalaşmaların birçoğu bu meydanda çekilmiştir. Burası aslında köyün girişidir. Asıl meydan caminin bulunduğu alan. Burası da sadece belki de bu videoda görebileceğiniz Ali Öğretmen'in evi. Çünkü burayı ben de önceki videolarda görmedim. Köylülere sorarak buldum. Bu videoda daha önce görmediğiniz çok güzel destinasyonlara, sizi o zamanlara götürecek görsellere yer vereceğim. Gelin şimdi burayı hatırlatıcı görselleri paylaşalım. Burası da dizide birçok buluşmanın, toplantının geçtiği köy kahvesidir. Hatta Ali Öğretmen köye ilk bölümde girişi buradan yapar ve kahveye gelip çay içer. Köye öğretmen olarak geldiğini söyler, köy hakkında bilgileri alır. Tabii meşhur kötü kahveci bu bilgileri hemen hanım ağa iletir ve olaylar buradan sonra başlar. Kahvehane günümüzde de hala hizmet veriyor ama kötü kahvecinin buluştuğu samanlık artık yok. Oraya da bir işletme açılmış. Kahvehanede geçen sahneleri hatırlayalım. Şimdi hemen hemen her bölümde yer alan dizinin olmazsa olmazı Nazar'ın konağını gösterelim. Günümüzde özel bir işletme olarak hizmet veriyor.
Gelelim ilk defa bu videoda görebileceğiniz muhteşem bir mekana.
Dizide birçok gizli kaçamak, romantik, duygusal sahnelerin geçtiği gerçekten muhteşem bir mekandayız. Burası Cumalıkızık köyüne yaklaşık 25-30 kilometre kadar uzaklıkta ama dizide Cumalıkızık'a daha yakın bir yermiş gibi gösteriliyor. Yürüme mesafesiymiş gibi gösteriliyor. Ama Bursa'ya gelenlere kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle sonbaharda müthiş bir manzarası var. Dinlendirici, çok huzurlu bir ortam.
Evet, sonuna geldik. Ben gezerken yıllar öncesine gittim, çocukluğuma gittim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Bu tür içerikler için takip alabilirsiniz. Merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Kalın sağlıcakla.
Bir ahım var gelinlerin.